Efendim merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Otomobil Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün gene bomba gibi bir 02. el otomobil piyasasını değerlendireceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar, kitabın ortasında ne dediysek o. Biz böyle hani laf evirip laf salatası yapalım, zaman öldürelim kanalı değiliz. Biz otomobil bilincisinden yana gerçekleri konuşan otomobil kanalıyız. Son dakika bir elektrikli otomobillerle ilgili bir resmi gazete haberi var. Onu kısaca paylaşayım. Ondan sonra piyasa videomuza geçeceğiz. Efendim kanalımıza abone olarak bizlere Otomobil Dünyası ailesine katılın. Sen otomobil piyasası için elinden geleni yapıyorsun. Biz neler yapabiliriz diyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolara like atmak çok önemli. Yorum yapmak çok önemli. Arkadaşlar biz saatlerce emek veriyoruz. Siz de saniyelerinizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Bomba gibi piyasa videosuna başlasın. Efendim piyasa videomuza geçmeden çok hızlı bir şekilde dün otomobil piyasasına bomba gibi düşen resmi gazetede yayınlanan elektrikli otomobillerle ilgili gelişmeyi aktarayım. Özellikle Çinli markalarla ilgili alınmış bir karar gibi gözüküyor. Herkes bunun otomobil binicisinin hayrına mı zararına mı olduğunu tartışa dursun. Ben sizlere çok kısa bir şekilde konunun güncelliğini anlatayım. Sevgili arkadaşlar, Çin'den gelen elektrikli otomobiller. Şimdi biz zaten baktığımız zaman resmi gazete diyor ki ticaret anlaşması olmayan ülkelerden gelen, yani Avrupalı otomobilleri burada kapsamadığını anlıyoruz. İçten yanmalı otomobiller de değil. Kim o zaman bunlar? Çinli otomobil markaları. Şimdi Çinli otomobil markaları elektrikli otomobillerle adeta bir devrim yaptılar. Onlarca markayla pazara hızlı bir şekilde giriş yaptılar. Buraya kadar her şey güzel. Ama buradan sonrası işte. Yani siz bir Çinli otomobil markasından elektrikli otomobil aldığınız zaman satış sonrası yedek parçada, servis, yani bir telefon numarası bile yok. Bakın ülkemizde bir otomobile, elektrikli bir Çinli otomobil aldığınız zaman bir telefonla kimi arayacağınızı bile bilmiyorsunuz. Başınıza kaza geldi, Allah göstermesin. Yedek parçayı nereden temin edilecek bu da bilinmiyor. Yani birileri otomobil getiriyor ama burada hiçbir altyapı çalışması yapılmamış. Bayilik, yani servis sonrası diyelim. Çünkü ben bayilik deyince şunu söylemiyorum. Ben zaten 2024'ten sonra otomobillerin online satılmasından tarafım. Ama şu aynı şey değil arkadaşlar. Bu markaların bir servis kurmaları gerekiyor. Bu serviste satış sonrası kazası, satış sonrası arızası giderilmesi gerekiyor. Bir telefon hattı bile yok. Bakın arayacağınız zaman, bir sıkıntıda ulaşabileceğiniz zaman 7/24 bir hizmet sağlayıcıları bile yok. İşte devlet burada bir TSE standartı çıkarmış. Bunlara, bunlara, bunlara uyacaksın. Ne diyor? 7 bölge 20 noktada satış sonrası hizmetler. Kimler muaf? TOGG muaf yerli. Tesla muaf Almanya'da üretiliyor. Ama Tesla 3 Çin'de üretildiği konuşuluyor. İşte Tesla 3 ne olacak örneğin? Yani Avrupalı olup da Çin'de üretim yapan markalar var. Şimdi burada menşei markanın kendisine mi bakılacak yoksa üretildiği yere mi bakılacak? Yani bazı sorular henüz net değil. Çünkü dün resmi gazetede yayınlandı. Bugün de onlarca, yüzlerce soru sizler tarafından sosyal medyada dönüyor. Chery etkilenmeyecek çünkü içten yanmalı otomobiller getiriyor. Çünkü çok soruyorsunuz bu sorulara. Bu soruların cevabını vermiş oluyor. BYD etkilenmeyecek çünkü BYD'yi Toyota getiriyor. Şimdi birkaç tane soru var. Bu soruları okuyayım. EBS danışmanlıktan Erol Şahin abi. Buradan kendini de söylemiş olalım ki kaynağımız belli olsun. Kaynak kullanmış olalım. 1. Menşei milliyeti mi yoksa üretildiği yer mi ifade edecek? Yani otomobil İtalyan ama Çin'de üretildiği zaman ne olacak? İthalatçı firmanın başka markalar için kurmuş olduğu bayi servis ağı bu kategoride ne olacak? Kendi kurması ile bayinin kurması aynı sayılacak mı? Değil mi? Yani kendi kurmasıyla bayinin kurması aynı sayılacak mı? Ülkede 7 coğrafi bölgede tamamı kendi tarafından kurulmuş marka bulunmuyor mesela. Bu ne olacak? Çünkü kişiler kuruyor. Yani Tekirdağ'da bir şahıs kuruyor. Sivas'ta başka bir şahıs kuruyor. Markanın kendisi kurmuyor. Peki bu ne olacak mesela? Avrupa Birliği ülkelerine ait markaların Çin'de ürettikleri araçlar hangi sınıfta değerlendirilecek? Şimdi Avrupa Birliği ülkelerini biliyorsunuz bu kapsama girmiyor. Çinli markaları kapsıyor gibi gözüküyor. Ama şimdi Avrupa Birliği'ne giren Avrupalı üreticilerin Çin'de ürettikleri otomobiller ülkeye girebilecek. Başka bir soru. Hani sorular o kadar net ki yani biz yani bir karar alıyoruz ama bu kararı alırken altında neleri doğurabileceğini de paylaşmadığımız için bu sefer herkes ne olabilir bunun peşine düşüyor. İşte keşke hani bir bilene sorsak diye bir taraf var ya, hani bir bilenle hazırlansa insanların kafasından da bu şeyler oluşmayacak. Yapılan doğru, bir otomobil üretiyorsan bu otomobili sattıktan sonra bir ülkede de onun arkasında durman gerekiyor. İstihdam sağlaman gerekiyor. Bu da çok önemli. Doğrudur. Operatörlük hizmeti bile sunmuyorsun. Yedek parçayı nereden temin edeceğimizi söylemiyorsun. Diyelim sen burada bu otomobilleri sattın ve 3 yıl sonra ülkeden çekildin. Artık satış yapmayı da durdurdun. Peki buradaki otomobilini alan yüz binlerce insan hangi taşa kafasını vuracak? O yüzden alınan kararı desteklediğimi söylemek isterim. Sadece biraz tabii insanların kafası karışık. Onu söylemiş oluyor. Bir sürü soru var. Soruların önemli haklılığı var. Yani araç özellikle yedek parça stoğu. Bakın otomobil markasının ülkemize geliyorsa onun bir de yedek parça stoğunun bulunması çok doğal bir şey.
Yedek parça ve satış sonrası hizmetler çok çok önemli. Bunlarla ilgili zaten aslında tüketicinin elektrikli otomobile mesafeli bakmasının sebeplerini ortadan kalkmış oluyor. Yani uzun vadede baktığımız zaman otomobil, elektrikli otomobile bakış açısını karamsar olan bir kitlenin de olumluya çevirmesini sağlayacak. Yani sen bir marka olarak bir ülkeye geliyorsan, orada otomobil satıyorsan kardeşim 7 bölgede 20 noktada da bir zahmet senin yedek parça ve servis sonrası hizmetlerle ilgili bir tasarrufun olsun. Bir çağrı merkezi kurabilmiş ol. Bunların tamamını ben bu markaların yapabilecek güçte olduklarını düşünüyorum. Ve bu süreci elektrikli otomobillerle daha iyi bir şekilde aşacağımızı düşünüyorum. Efendim 2023'ün son günlerine geldik. Otomobilde hem sıfır hem de ikinci el konumuza dönelim. Çünkü sizlerin ikinci el ve sıfır otomobillerle ilgili merak ettiğiniz sorular var biliyorum. Bundan sonra ne olacak? Bugüne kadar yaşadıklarımız bitti mi? Bundan sonra otomobilde yeni gelişmeler olacak mı? Arkadaşlar yılın ilk 6 ayıyla son 6 ayının çok farklı olacağını onlarca videomda söylemiştim. Para politikalarının değiştikten sonra otomobile bakış açısının değişeceğini, bugün geçmişteki satış rakamlarının otomobilin ihtiyacı olanlar tarafından değil, parasının değer kaybedilmemesi için yapıldığını söylemiştik. Gerçek binicinin otomobil bulamadığını söylemiştik. Bakın paranın, yani parayı başka şekillerde değerlendirilecek alanlar bulurlarsa elini otomobilden çeker, bu mecradan hızlıca ayrılırlar. Ondan sonra da bizler otomobil şişmiş bir şekilde otomobil çöplüğüne döneriz diye videolarda belki 5-10 video altını çize çize paylaşmıştık. Para politikası değişti, şartlar değişti. Efendim satanın eli güçlüydü, şimdi alanın eli güçlü. Pozisyon tamamen değişmiş duruluyor ve bu 2024'te de devam edecek. Onu söyleyeyim. Mart'ta seçim var. Bakın bunun da altını kalın harflerle çizeyim. En çok şikayet CİMER'e otomobil tarafından gitti. Vatandaşlar çok büyük mağduriyetler yaşadılar. Otomobil bulamadılar. Otomobil kara borsaya düştü. Neden böyleydi? Çünkü faizler düşüktü. İnsanlar paralarını değerlendirmek istiyorlardı. TL'leri erimesin istiyorlardı. Bu sebepten dolayı otomobile hani denize düşen yılana sarılır gibi her ticari gözle bakan ticaret malı olarak otomobili görmüştü ama artık şartlar değişti. Kasım ayını bitirdik. Aralık ayının artık sayılı günler kaldı. Bakıyoruz ki ilan sitelerinde araç ilanları artmaya devam ediyor. Satış yok, noterler boş, galerilerde araç satılmıyor. Bayilerde geçmiş aylarda otomobil bulamayanlar otomobili almak istiyorlar. Çünkü kampanyalar var. Otomobilde bakın her ne kadar kur artsa da, enflasyon artsa da otomobil fiyatları artmıyor. Bu da bir çelişki gibi geliyor. İnsanlar bize soruyor, abi eskiden kur 10 kuruş 20 kuruş yukarı giderken hemen otomobillere zam geliyordu. Bugün neden kur artarken fiyatlar düşüyor, hatta kampanyalar yapılıyor diye. Bunun iki neticesi var.
Birincisi bulunurluk. Ben sizlere hep söyledim. Şifre bulunurluk. İkincisi de zaten kuru 35-40 liralar gibi hesapladılar. Bu fiyatları öyle şişirdiler ki artık fiyatlar bugünkü dolar kurunun çok üstünde fiyatlanmıştı. Otomobili de buradan satamayacaklarını anladıkları için başka mecralara kaydıkları için para sahipleri de kampanyalar geliyor, indirimler geliyor. Bakın sıkı para politikası böyle devam ederse bu bir indirimlerden daha çok göreceğiz. Onu söyleyeyim. Çünkü artık işin rengi değişti. Artık kabullenin arkadaşlar. Kazan öldü. Artık yolun sonuna geldik. Kazanın doğurduğuna inananlar kazanın öldüğüne inanmak istemiyor. Ama arkadaşlar eninde sonunda inanacağız. Winter is coming. Yani önümüzde çetin bir kış var arkadaşlar. İnsanlar parayla yakalanmak istiyorlar. Malla yakalanmak istemiyorlar. Geçmişte de parayla yakalanmak istemiyorlardı. Her şeyin, bütün nakitin malda kalsın. Her ne olursa olsun, bir üründe olsun, bidon olsun, taş olsun, kaya olsun ama elimde bir şey olsun, para olmasın diyorlardı. Ama bugünlerde elimdeki maldan çıkayım, paraya döneyim telaşı başladı. Çünkü böyle dönemlerde ödeme dengeleri de bozulur ve dediğim gibi en önemlisi devletin almış olduğu para politikalarındaki değişiklik ve otomobildeki yeni yasal düzenlemelerin arkasında durmaları otomobilde şartları değiştirir. Ucuz kredi yolu kapalı, mevduat faizleri yüksek. Yani sizler 350-400 bin lira bir bankadan kredi çekmek isteseniz geri ödemeniz 1 milyonun üzerinde geri ödemeleri var ve bunu da alabilene aşk olsun. Şartlar böyle olunca işte arkadaşlar rekorlar koşan, rekorlara doymayan otomobil piyasası tam tersi bir tabloyu yaşıyor. Efendim 2023'te hiçbir bayinin bir vatandaşı aradığını duyduk mu? 2023 yılında hiçbir bayinin bir vatandaşın otomobil sırasına girdiği zaman gel otomobil geldi lafını duyduk mu? Biz 2023'ün ilk 6-7 ayında liste fiyatından otomobil bulabildik mi? Yani otomobilde bunun böyle gitmeyeceğini söyleyen ender kanallardan biriydik. Çok da linç yedik, çok da taş yedik. Ama bugün bakıyoruz ki herkes bizim durduğumuz noktaya geldi. Bütün yorumcular artık bundan sonrasının çok farklı olacağını, hesapların tamamen değiştiğini görüyorlar ve söylüyorlar. Çünkü insanlarda sonsuz bir para yok. Hayal ettiğiniz gibi köşesinde, kenarında bir yatırımları yok. Yani herkes o bir avuç azınlık vardı ya hani böyle işte sosyal medyalardan coşuyordu, hopluyorlardı. Onların hayatını yaşamıyor.
Ülke 90 milyon ve gelirlerimiz belli. Sıkıntılarımız yüksek, giderlerimiz yüksek, giderlerimiz geçmişe oranla yüksek. Mazotun litre fiyatı 40 TL. Bizler bunların hep altını çiziyorduk. Kasko fiyatları pahalı, lastik fiyatı pahalı, yağ bakım maliyetleri arttı. İnsanların bunların da tamamını düşünüyorlar. Gerçekten hani önümüz kış, sert bir kış bizi bekliyor. Hem finansal anlamda hem de arkadaşlar Mart'ın sonunda seçim var. Yani hükümetin gerçekten artık otomobilde hani otomobil fiyatları, bayi fiyatları, galeriler falan hepsini konuştuk. Ama bize arkadaşlar günde benim Instagram DM'me onlarca kişi abi şu servis fiyatlarına da ne olur deyin. Bizim hani otomobili olmayanların derdi başka, otomobili olanların da derdi başka. Bana günde Instagram DM'den belki 15-20 kişi abi servis fiyatlarında deyin, gidemiyoruz, yanına yaklaşamıyoruz diye. İşte yağ bakımının fiyatlarını yazıyorlar, korkunç. 4 kışlık lastik. Şimdi kışlık lastik takalım, can güvenliğimiz diyoruz. Herkesi teşvik ediyoruz ama arkadaşlar öyle noktalarda fiyatlar ki gerçekten vatandaşın da işi zor. Yine de arkadaşlar can güvenliğimiz için mutlaka hani kışlık lastiklerimizi takalım. Onu yani söylemek istediğim şey yedek parçalar, yağ bakım masrafları buraya değin. Çünkü canımız çok yanıyor. Kasko zaten hani kaskodan koptu millet, trafik sigortasını zor yaptırıyor. Yani otomobilin bir de hani otomobili aldıktan sonrası bir evresi var ki hani evlere şenlik gerçekten bugünlerde. Son bölümde ikinci el otomobillerle sıfıra geçmek isteyen bir sorumlu kitlemiz var. Onların da elinde ikinci el otomobilleri var. Yıl sonunda artık kampanyalar varken hani otomobili bir değiştireyim istiyorlar ama ellerindeki ikinci el otomobilden kurtulamıyorlar. Yani öyle bir sıkıntı var ki şu anda. Otomobili satsa sıfır otomobil alacak ama otomobilini elinden çıkartamıyor. Çünkü ikinci el tarafı çok düşük. Bazı bayiler evet takasa girmek istiyorlar ama onlar da otomobili değerinden düşük aldıkları için birinci tarafı yanaşmıyor. Hani bir de böyle bir sıkıntı var. Efendim videonun son bölümü, son sözlerim şunlar olsun. Otomobil fiyatları, kampanyalar devam ediyor. Düşüşler devam ediyor. Binicinin eli güçlü. Bakın binicinin eli güçlü, satıcının eli zayıf. Kardeşim bir zahmet. Yani 16-17 aydır milletin anası ağladı. Şimdi şartlar değişti. Ben bu şartların yılın son çeyreğinde bu şekilde olacağını zaten defalarca videoda altını çizdim. Şartlarda artık binici tarafının eli güçlü, satıcı tarafının eli zayıf. Efendim bu videoda da otomobil piyasasının son günlerini konuştuk. Dün resmi gazetede yayınlanan elektrikli otomobilleri ilgilendiren, özellikle Çinli otomobil markalarını indiren yeni düzenlemeyi dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. O konuyu araştırıyorum. Çok detaylı bir şekilde sizlere yeni videoda anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.